Nesine T V olarak e, Somaspor'un kampındayız. E, çok önemli bir final maçına çıkacaklar Pazarspor'la. E, yanımızda e, kısmen tecrübeli diyeceğimiz aslında e, iki oyuncu var. E, Taner Yıldız ve Nurettin Çağlar. Önce Taner'le başlayalım. Son maç Taner'in enteresan bir golü var. E, takım artık e, finali garantileyen gol diyelim. Taner, nasıldı o, o golden başlayalım.
Yani o anda e, orta oyuncusuna baskı gitmiştim. Baskı kaleciye dönünce baskımı devam ettirdim. Kalecinin hata yapmasını bekledim. Hatacı, kaleci hata yapınca da golü buldum. Güzel bir gol oldu yani. Sonuçta iki sıfır oldu. Finali garantiledik gibi bir şey oldu o, o golde.
Bu sene, yani bu, bu turnuva diyelim aslında, ben turnuva diye bahsediyorum. Bu turnuvada çok dikkat, kaleci hataları çok dikkat çekti aslında. Yani acaba diyorum Taner daha önceki maçları izledi, böyle bir şey bekliyor muydu e, kaleci Gökhan'dan? E, çok hata vardı çünkü bu sene.
Evet, yani bundan önceki maçta en az iki üç tane kaleci hatası olmuştu. Bir de son dakika rehavete kalmıştı kaleci. Sonuçta mağluplerdi. Hata yapabileceğini düşündüm. Hissiyatımla gittim ve orada hata yaptı. Golü bulduk. Güzel oldu yani, sonuçta garantiledik.
Şimdi e, önemli bir maç, e, final maçı. Pazarspor'da çok güçlü bir rakip aslında. Nevşehir e, Belediyespor'u e, eledi. E, bu maçla ilgili Taner ne diyeceksin?
Ya Pazarspor genç, dinamik, koşan bir takım. Ee, biz de aynı şekilde rakibe göre aynı denk bir takım olduğunu düşünüyorum. İki takımın özellikleri aynı. Zor bir maç olacak. Umarım kazanan biz oluruz. Kupayı Soma'ya biz götürürüz diye düşünüyorum inşallah.
Şimdi Soma'da çok e, şey var, ciddi değişim var. Yani Soma yıllardır e, profesyonel liglere hasretti. E, nihayetinde bu sezon çıktı. İlk senesinde e, böyle bir final finale kaldı. E, ciddi yatırımlar var. E, en son ben e, bir Mart'ta, bir yanlış bilmiyorsam tarihi, e, Bayrampaşa maçında da stat'taydım Soma'da. E, ciddi bir seyircisi var, seyirci desteği var. E, muhtemelen burada e, hani seyirci olmayabilir ama hani kupa gelecek diye dışarıda bekleyen e, Somalı taraftar olur diye bekliyorum. Bir de Taner'e soralım.
Ya kesinlikle e, taraftar anlamında inanılmaz bir taraftarımız var. Hani Soma'daki iç sahadaki bütün maçlarda neredeyse stat doluyor. E, hem böyle e, Soma halkı kupayı istediğini çok belli ediyor. Hem atılan mesajlarla bize sanal alemdeki mesajlar destek veriyorlar. Hem buraya gelen taraftar grubumuz oldu. İnşallah finalde de tabii yine desteklerini e, yanımızda olmasalar bile e, kalplerde hissedeceğiz. İnşallah kupayı alacağız. Onlara armağan edeceğiz. Hak ettiklerini düşünüyorum.
Şimdi e, Nurettin'e dönelim. Nurettin de e, bu takıma devre arasında geldi. bin dokuz yüz yirmi iki Konya, Konyaspor'daydı. Daha önce birçok takımda oynadı. Üsküdar'da oynadı, Fethiye Spor'da oynadı. Bu sezonun başında bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor'daydı.
Özellikle ikinci yarı geldi, gol katkısı da sağladı takıma. Bir de Nurettin'i dinleyelim.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ee, devre arası katıldım takıma. Ee, mütevazi olarak görünen bir kadromuz vardı ama geldiğimizden beri hep üst sıraları zorlayan bir ka- takımdı. Ya ben de bunu inandığım için şampiyonluğa burayı tercih ettim. Daha birkaç seçeneğim daha vardı ama şampiyonluğa inan- inandığım için buraya geldim. Burada da çok iyi bir çıkış yakaladım. yedi gollük bir serim var on maçta. Ya şanssız hissediyorum bu konuda kendimi. Kalan maçları da oynasaydık belki biraz daha üstüne koyabilirdim. Ya bunda da vardır bir hayır diyoruz. Burada da bir turnuva olarak geçiyor şu an. Ama zo- çok zor şartlar altında maçları tamamlıyoruz. Yani izleyenler için pek anlamayabilirler ama saha içinde çok zor oluyor bizim için. Ee, buraya da geldik yani Muğla maçı istediğimiz şekilde geçen bir maç oldu. Yani rakipte ka- aynı bir durumdaydık ama üstünlüğü kurduk. Tempomuz daha yüksekti. Golü de bulunca Taner'in ikinci golüyle maçı kopardık. Final maçını da bekliyoruz yani. İçimiz rahat şu an. Bütün yöneticiler olsun, taraftar olsun, şehir olsun maça odaklandık. Şehirde de bir dev ekran kurulacakmış. Taraftarlarımız hep beraber maçı takip edeceklermiş. Ya biz bunlara buradan onlara kupayı götürmek istiyoruz. Bütün takım inandı yani onların da inancı tam. Yönetimimiz de burada, başkanlarımız olsun. Aile gibiyiz hepimiz zaten burada. Yani söyleyecek bir şey yok bu saatten sonra. Biz kazanacağıma inanıyorum. İki tane şampiyonluğum var. İkisi de üçüncülük, üçüncü grupta. Şimdi yine üçüncü gruptayım. Üçüncü şampiyonluğu yaşayacağımı düşünüyorum inşallah. Durum bundan ibaret şu an için.
Çok enteresan bir bilgi verdi aslında Nurettin. İki şampiyonluğun ikisi de üçüncü lig, üçüncü grupta. Yine üçüncü lig, üçüncü grup. Çok enteresan. Bu arada e, Taner Yıldız da devre arasında takıma katıldı. Sezon başında Bayrampaşa'daydı. Taner'le daha önce ben Halide Edip Adıvar'da çalışmıştım beraber. Nurettin'le bir, bir türlü çalışamadık. Hep istedik e, gittiğimiz takımlara ama bir türlü alamamıştık. E, her ikisine de başarılar diliyorum e, final maçında. E, yayınlarımız devam edecek. Görüşmek üzere, hoşça kalın.